Masada kriz aşıldı, uzlaşma kazandı. Yeni önerisi kabul edilen İyi Parti lideri Akşener'in masaya dönmesi oluşan sinerji, Millet İttifakı'na bağlanan umutları daha da güçlü hale getirdi dedi. Gerçekten sinerji mi oluştu, enerji mi oluştu, yoksa memnun olup memnun olmayanlar mı var? Ama tartışılacak çok konu var. Çok konu var söyleyeyim yani. Yani Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yoluna itilmesi. Ben Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsaydım derdim ki Sayın Meral Akşener, ben görevimin başında bir belediye başkanıyım. Lütfen benim üzerimde oynamayın. Meral Akşener'e bu tavrı koyardım ben. Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş olsaydım. Bizim üzerimizde oynamayın. Siyasi parti liderisiniz. Çıkın, aday olun, başkasına aday gösterin. Bizim genel başkanımızla özellikle aramızı açmayın. Biz Cumhurbaşkanı adayı değiliz kardeşim derdim. Ne oldu? Hem Meral Akşener'le dans ederek hareket ettiler, hem genel başkana destek verir gibi göründüler ve Meral Akşener'i ziyaretleriyle, gizli görüşmeleriyle, gizli toplantılar temsilcileriyle Meral Akşener arkalarında pazarlık masasına Pazarlık masasına oturdular ve orada Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı aldılar güya. Ya şimdi Kemal Kılıçdaroğlu saf mı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu? Saf mı? Yeri ve zamanı geldiğinde sizi başkan yardımcısı yapacak değil mi? Olursunuz başkan yardımcısı. Olursunuz. Şey de olamazsınız bundan sonra, bittiniz. Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da göstermezlerse o da bitti artık. Yani orada partinin gücünü kaybettiniz. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara ve İstanbul'da seçim kazanma olayı hikaye. Bakınız bir yıl sonra yerel seçimlerde bana hatırlatın bunu. Bir sonraki yerel seçimlerde, bir yıl sonraki yerel seçimlerde İstanbul ve Ankara'yı Cumhuriyet Halk Partisi yine kazanamayacak. Söyleyeyim, parti özellikle hem kendisi yıprattı Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş'ı, hem de izin verildi ittifakın onları yıpratılmasına, Meral Akşener'in dayatmalarına. Yani çok enteresan şeylerle karşı karşıyayız. Bence güçlerini kaybetti Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu. Bitti artık. İsimleri güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanlığı adaylığı içinde geçiyordu. Bugün kamuoyu araştırmaları yapılsın, isim konulsun. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu? Şimdi Mansur Yavaş birdi, Ekrem İmamoğlu ikiydi, Erdoğan üçtü, dört Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Bu şekilde sıralama gidiyordu. Şimdi bunlar geriye düşecek. Erdoğan birinci sırada ya da Kılıçdaroğlu birinci, birinci sıraya oturacak. Artık onlar kendilerini imha ettiler bana göre. Bence imha ettiler.